Merhabalar, ismim Şebnem Lüleburgazlı, İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum. Uzun yıllar kurumsal sektörde, vergi denetim sektöründe İngiliz menşeli bir firmada çalıştıktan sonra gayrimenkul sektörüne geçmeye karar verdim. Önce danışman olarak başladım başka firmalarda, sonra kendi franchise'ımızı aldık. 15 senedir özellikle Göksevler'inde çalıştık. Sonrasında da artık tek yetkili olarak İstanbul'un, Türkiye'nin her yerinde hizmet vermekteyiz.
Merhaba, ismim Serap Dilek. İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliğini bitirdim. 25 sene profesyonel olarak çalışma hayatımdan sonra emeklilikle birlikte gayrimenkul sektörüne geçtim. Uzun yıllardır yine Göksevler'inde ve tek yetkili olduğumuz İstanbul, Türkiye birçok illerde bu sektörde hizmet vermeye severek devam ediyoruz.
Merhaba, Kudret Arkun ben. Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümü mezunuyum. Arkasından aynı üniversitede yüksek lisansımı tamamladım. Daha sonra bir Amerikan firmasında denetim görevlisi olarak çalıştım. Bunun arkasından pek çok Türkiye'nin önde gelen firmalarında yönetici olarak çalıştıktan sonra şu anda gayrimenkul sektöründe gayrimenkul danışmanı olarak İdealista Emlak'ta çalışıyorum. Ve sizlere farklı bir yaklaşımla en iyi hizmeti vermek için sizleri buraya davet ediyorum.